Merhaba arkadaşlar. Ben de biraz kafa dağıtmak için Florya sahile gittim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere deniz kıyıları. Eskiden bu aralar çok güzel. Özellikle tabii ki biz o zamanlar yoktuk ama 80'lerde Florya çok meşhurdu. Yani eski fotoğraflarda bakarsak yani Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bile Florya'yı çok severdi. Şu fotoğrafları da bizzat var. Dediğim gibi ben de bir takipçilerime dedim bir video çekip sizlere bu güzel anımı sizlere paylaşmak istedim. Tabii ki <clears throat> deprem oldu. Ve deprem olduğu için de bayağı bir sarsıntı yaşadık arkadaşlar. Ama en azından mecbur bir şekilde hayatta kalmaya mücadelesi vereceğiz. Dediğim gibi <clears throat> bununla ilgili tekrar bir videolar çekeceğim. Hani artık şey çekeceğim bir arkadaşlar. Gündem videoları yapacağım. Buradan oyunumuzu çekiyoruz. Arada bir işte şu an gezi videomuzu vlog olarak atacağım bunu da. Vlog videomuzu da atacağız. Sonra işte gündemde neler var, neler oldu, neler bitti, onları sizlerle paylaşacağım. Burada biraz kendimi biraz göstermiyorum arkadaşlar çünkü manzara dedim yani yeri size göstereyim dedim. Ama burada karşımıza sürpriz birisi çıktı. Ne haber? Çomar. Gel. Hayvanlar iyidir arkadaşlar ya. Hayvanlar insanlardan daha iyi. Biraz arkadaşlar biraz da üşüttüm aslında. Burnum akıyor bayağı. Yine hastalandık. <clears throat> Ama tabii ki dedim ki yine bir gezmeye çıkalım dedik. Gördüğünüz üzere. Yani aslında eski yeri kalmamış ama en azından yine o havayı gösteriyor. Elimden geldiği kadar size memnun etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar size de layık olmaya çalışıyorum ve yavaş yavaş zamanla daha çok güzel içeriklerimiz gelecektir arkadaşlar. Bakalım.
Burada görüyorsunuz arkadaşlar gemileri ne kadar güzel. Manzara süper. Yani eskiden buralara o kadar çok hayranlık duyardım ki. Zaten çocukluğumda benim en sevdiğim, yani İstanbul'un en sevdiğim bölgesi Bakırköy, yani Yeşilköy, Florya tarafı. Ben de çok seviyorum burayı. Ben en son, yani şaşıracaksınız arkadaşlar. Ben en son buraya 2015'te geldim. Yani adam akıllı bir yerlere gidemedim. Çünkü maraton bir hayat mücadelesi veriyoruz. Hepimizin verdiği gibi. Ancak fırsatım oldu. Dedim bir gideyim artık dedim. Adam bayağı bir geçmiş. 9 sene mi? Yok 8 ya da 7 sene tamam. Hesaplayamadım neyse. Ama görüyorsunuz arkadaşlar aileler ne güzel bak, pazar günü. Bir pazar günü işte. Herkes ailesini almış, çocuklarını almış. Oyun oynuyorlar. Piknik yapıyorlar. Yani stres atıyorlar. En iyisini yapıyorlar. Aslında ben tek başıma gelmedim arkadaşlar. Benim birader şeyde yaşadığı için, Frankfurt'ta yaşadığı için, Almanya'da yaşıyor. Onlar ikisi takılıyordu. Ben de dedim fırsat bu fırsat. Takipçilerime de bu manzarayı çekeyim dedim. Biraz fazla oyalandım burada. Biraz ilerleyelim. Öyle. İşte dediğim gibi biraz hastayım arkadaşlar. Kusura bakma, belki sesimden bellidir. Ama en azından son önlemi aldık. İlaç içmeye başladım. Tabii ki hava değişimi olacak bu kadar. Şu an hava çok iyi. Şu an sadece üzerimde gömlek var. En azından üşümüyorum. Hava bayağı bir sıcak arkadaşlar. Sanki yaz mevsimi gibi. Bak şurada bayağı bir insan var orada. Güzel bir video kamera alacağım arkadaşlar. Bir yere gittiğimde çekeceğim. Şu an ben telefonda çektiğim için biraz zor oluyor. Buradakiler bazıları biraz tedirgin oluyor. Şimdi video çekiyorum ya. Diyor bu ne yapıyor? Orada pek fazla şey yapılmıyor ama olsun. Bayağı bir uzaklaştık.
Yok, tam tersine. Güneş güneşine doğru.
Yani görüyorsunuz.
Fazla sağa sola çeviremiyorum çünkü biraz sıkıntı oluyor. Bayağı buralar kalabalık yani, baksanıza. Tren geçiyor. Bayağı var.
Gelen de sıkı.
Neyse. Bundan sonrasını geri dönelim. Neyse arkadaşlar, ben burada sonlandırıyorum. Burada pek fazla rahat çekemiyorum arkadaşlar. Çok güzel yerlere gideceğim. Yani vlog olarak biriktirip tek tek atacağım. Daha güzel manzaralar çekip size sunacağım. En azından nereye gittiğimi size de adresini söyleyeyim. Siz de gidersiniz. Eşinizle, dostunuzla. Nereye gitmek isterseniz gidebilirsiniz. Tabii ki o size ait. Sizin kararınız. Neyse arkadaşlar, sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim size.